Evet, bir Mankenahmet versiyonunda hoş geldiniz. Şu anda e, deniz, deniz kırlangıcı yavrusu yakaladık. Hasan bir bakayım, dur bakayım. Ana bak, deniz deniz kırlangıcı bu. Görüldüğü gibi yavrusu. Anılar da burada dönüp dururlar. Şimdi salıvereceğiz yanlarına. Anası babası var bağırıyorlar, yazık. Ne kadar güzel. Hasan burada mısın bu? Pamuk içinde misin bu?
Pamuğun içindemiş.
Yok ya.
Evet.
Allah Allah. Ne kadar güzel ya.
Kafesin içine katın besle mi acaba?
Yok ulan olmaz ya. Anası babası delirip dur, görüyor musun sen?
Ötsün kafesin içinde ya.
Ya ya olmaz. Ver bakayım biraz, bana bir bakayım.
Kaf kafes yaptınız bize ya.
Ver lan bakayım.
<laughs>
Ana şunun güzelliğine bak.
Ha meydanı sat.
Ee, görüldüğü gibi yavru bu. Elimizde. Burada pamuk içindeydi. Pamuğun içinden işe ettik. Ha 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 gördüğün gibi saldık. Ha gidiyor.
Nerede o tamam.
Tamam ya, görsün ya. Evet, deniz kırlangıcı yavrusu salıverdik. Gidiyor şimdi. Annesi indi, gelecekler yanına.
Aha saklandı mı lan oraya?